İmam-ı Azam Efendimiz'e e, soruluyor. Deniyor ki imanı, insanın imanı tehlikeye götürecek ve kafir ölmesine sebebiyet verecek günahlar çoktur ama ehvefuz zunub alel iman. İmanı kaybettirecek günahlar içinde en tehlikelilerini söyledi. Şimdi bilmiyorum, aklımda tam kaldı. Ama şu ikisini hatırlıyorum. Buyuruyor ki en tehlikeli günahlar üçtür buyuruyor. Bunlardan birisinde ne buyuruyor? Terkü şükr alel iman. Müslüman olduğuna, imanlı bulunduğuna şükretmeyi terk etmek, son nefeste imansız ölmeye sebebiyet verir. Bir insan, ben nasıl olsa Müslüman anadan babadan doğdum, Müslüman da yaşıyorum, Müslüman da öleceğim, oradan da cennete gideceğim diye kendini garantide görürse, imanımı nasıl kurtaracağım diye endişelenmezse ve iman nimetinden dolayı Allah'a çok şükretmezse, işte hıfz-ı iman gibi namazlar da bu şükrün sebebidir. Korkunun belirtisidir. Hıfz-ı iman namazını terk etmemek lazım. Yani her akşam kılamıyorsun. Cuma gecesi kıl bari, Perşembe, Cuma bari. Veyahut müsait olduğunda akşam namazının sünnetinden sonra iki rekat imanı muhafaza namazı kıl. En kolayını söylüyorum sana. En kolayı birinci rekatta bir felak bir nas oku, ikinci rekatta bir felak bir nas oku. Veyahut da birinci rekatta bir ihlas oku, ikinci rekatta bir felak bir nas oku. En kolayını söylüyorum sana daha. Bak yine Kadir suresine bakın dedik, yine bakmayacaksınız. Çünkü neden? Baksanız orada daha ne ilimler görürsünüz. O bakmamak için çok ilim lazım değil size. Onun için hoca sen anlat. Ben yaparsam yaparım, yapmazsam işime gelmezse sana ne, boş ver. Ya ben boş veremiyorum işte. Sizin de imanınızı düşünüyorum. Kendi imanımı da düşünüyorum. Bel'am İbni Ba'ura'ları okumuşum. İsmi Azam'ı bilen evliyayı okumuşum. Bersisa'yı iki yüz sene mağarada ibadet eden adam nasıl kafir öldüğünü okumuşum. İsmi Azam'ı bilip de duasıyla efendim her istediğini Allah'ın yarattığı Bel'am isimli Musa Aleyhisselam'a karşı çıkan o Tevrat'ı ezbere bilen Allah'ın seçtiği yetmiş kişiden biri ya. Sonunda nasıl gavur olduğunu okumuşum. Kur'an-ı Kerim isimlerini vermese de Bel'am'dan da bahsediyor. Bersisa'da Haşr suresinde Bersisa'nın durumundan bahsediyor. Ondan sonra Bel'am'ı bahsediyor. Vetlu aleyhim nebellezî âteynâ âyâtinâ fenseleha minhâ fetbe'u şeytan. Bunlar nasıl kafir oldu? Yani Bel'am İbni Ba'ura o kadar büyük alimdi ki İsrailoğullarında Musa Aleyhisselam'ın ümmetinde derse oturduğu zaman E, ilim tedris etmeye, derse oturduğu zaman on iki bin alim ellerinde efendim hukkalar, e, kamış kalemler, o zaman şimdiki gibi kalem bu şekilde yok, alıyorlardı ve onun önünde on iki bin alim bütün ilimlerini yazıyorlar. Sonra bu adam, işte uzun kıssaları var, başka bir sohbetlerde geçmiş olabilir, benim YouTube'da belki bulursunuz. Bu adam ne hale geldi? Allah'ı inkar hususunda ilk kitabı o yazdı. Nereden nereye? Ya bunları duyduğun zaman nasıl imanımı kurtarabilir miyim, kurtaramaz mıyım? Koca Ali Haydar Efendi Hazretleri yüz yirmi yaşına kadar gelene gidene bu dedenin hüsnü hatimesi için. Ne demek hüsnü hatime? Güzel son. Yani sonumun güzel olması ne demek? İman nasip olsun. İmanla ölmek nasip olsun diye. Herkesin dedesi çünkü. Kim gelse ne olacak? Ömer Nasuh Efendi geliyordu talebe gibi. Zaten şeyde Osmanlı'da, Meşihat'ta, Heyeti Telifiyede Ömer Nasuhi Bilmen Hazretleri sekizinci sıradaydı katiplikte. Yani Ali Haydar Efendi Hazretleri o kadar alimdi ki koca Ömer Nasuhi Bilmen sekizinci sırada yazıcısıydı. Ama hepsine ne diyordu? Bu dedenin imanlı ölmesi için hüsnü hatime demek güzel son. Dua edin. E şimdi o kadar büyük veliler son nefesin imanlı garanti görmediler de, her gelenden dua istediler de, sen ben nasıl olsa ben Müslümanım ya gavur ölecek halim yok. Bak ne diyor? Bu makberede yatanların hepsi imansız çıkmışlar. Sebebi ne? Ve lakin İmam-ı Azam Efendimiz'e sorulduğu vakitte ne buyurdu? Üç günah en tehlikeli. Ondan ikisini hatırlıyorum. Bir tanesi nedir? Terkü şükr alel iman. İman nimetine şükretmeyi terk etmek. Yani elhamdülillah ala nimetil İslam. İslam nimetine, Kur'an nimetine, ehli sünnet vel cemaattan olma şerefine bizi ulaştırdığı için hamd ederiz, Allah'ımız yaptı bunu. Biz, bizim aklımız yetmezdi bu işlere. Bizden akıllıları sapıtmış. Bizden zenginleri hidayet bulamamış. Dünyanın en akıllıları maddi boyutta biz miyiz? Aa, dünyanın en zenginlerini listesini açıkladılar. Bill Gates üçe düşmüş, bilmem ne bire çıkmış.
iki yüz milyar dolar, üç yüz milyar dolarlardan bahsediyor. Hepsi gavur. Hepsi cehenneme zümera. E, dünyanın en akıllı adamı, en zengin adamı zannediyorsun. Ölür ölmez cehennemi boyluyor. Hani akıl? Akıl seni cehenneme mi götürene derler, cennete mi götürene derler? Akıl seni çıkarana mı derler, batırana mı derler? El aklu mâ yub'iduke an mevâtinil helekât. Akıl seni tehlikelerden uzaklaştırana derler diyor İmam-ı Kuşeyri, Risale-i Kuşeyri. Aklın tarifi budur. Akıl ikalden gelir. İkal Arapçada bağlamaktan gelir. Devenin bağına ikal denir. Akıl da oradan gelir. Niye? Akıl seni bağlayandır. Neden bağlayacak? Tehlikeden bağlayacak. Yanlıştan bağlayacak. Akıl seni engelleyer, engellerse akıldır. Kur'an'da inne fî zâlike leâyâtin liulin nuhâ diyor. Benim bu ayetlerimden kim ders alır? Nüha sahipleri. Nüha nedir? Nühyenin cemisidir. Nühye nereden geliyor? Nehiden geliyor. Nehi ne demek? Yasaklamak demek. Yasaklamak ne demek? Sana Allah'ın haramlarını yaptırmayan şey akıldır. Sen zinaya giderken ayağını bağlarsa akıl var. Yoksa akıl değil, çünkü neden? Cehenneme gidiyorsun, o da yol veriyor. Faize imza atıyorsun, aklında tasdik ediyorsun. O ne akıllıdır? O akıl seni ateşten bağlamıyor. وَاتَّقُوا النَّارَ الَّتِي اُعِدَّتْ لِلْكَافِرِينَ. Kafirler için hazırladığım cehennemde siz de koruyun, sakının kendinizi Allah buyuruyor. Kime? Faiz yiyenlere. E peki şimdi bu akıl nasıl kafirlerin gideceği cehenneme kendini götürürken dur demiyor, engellemiyorsa, içki içeni engellemiyorsa, gıybet etmeden e, e, durduramıyorsa, kadınlara, çıplaklara bakmayı vazgeçtiremiyorsa ne olacak? Nerede akıl? Onun için sen dünyanın en akıllı geçinenleri gavur yaşıyor, dinsiz, imansız yaşıyor, abdestsiz, gusülsüz, namazsız yaşıyor. Hangi akıl bu? Bu dünya aklı. Ama sen aklın tamamı ahiret aklıyla tamamlar. Ahireti düşünmeyen, önünü düşünmeyen. E sen kaç sene daha yaşayacaksın? kırk sene, elli sene, altmış sene, yetmiş sene. Ha neydi o geçen? Biz de tweet attık sonra çektik, ben ölmedim, gebermedim dedi ya. He? Soros. yüz yaşına yaklaştı. Bütün bebeklerin kanlarını alıyorlar. Bebekleri öldürüyorlar, bebeklerin kanlarını alıyorlar. O tabii şey, ilkel ülkeler var ya, gariban Afrika ma oralarda. O bebek kanlarıyla bunların ikide bir kanlarını değiştiriyor. Allah'ın Yahudi Soros'u.
Kaç sene daha yaşayacaksın? Ölmedim diyor ama ortalığa da çıkamadı yani ha. Ortalığa da çıkamadı da bir tweet attılar onun yerine. Ölmedim ya, yaşıyorum diyor. Kalp krizi geçirmedim diyor. Yüz yaşına gelmiş. Yaşa, biraz daha yaşa. Ne kadar yaşarsan yaşa. A akıbet ölüm gelir başa. E, birkaç sene sonra geberip gideceksin. Bu, bu kadar dünya İslam alemine yaptığın zulümlerle beraber. Bunun hesabı sorulmayacak mı sana? Dünyanın en akıllı, en zengin adamı eşi. E şimdi sen a, öldükten sonra dirilmek var veya öldükten sonra bir hayat var. İnanıyorsan mutlaka aklın seni ne yapar? O hayata hazırlanmaya teşvik eder. Ama ona da inanmıyorsan, tabii bunlar Yahudi Hristiyanlar da, bu Yahudi Hristiyanlarda esasen dirilmek, ahiret meselesi var ama tabii şimdiki Yahudi Hristiyanların çoğu da ateist olmuş. Yani ehli kitap diyorsun ama adam ateist olmuş yani. Dolayısıyla Allah'a da inanmıyor, peygamber'e de inanmıyor. Yani şey gibi olmuş. Şimdi Sünni'yi Sünni diyorsun, adam şeriatı inkar ediyor. Nasıl Sünni olacak? Evvela Müslüman olsun, sonra Sünni <laughs> olsun yani. Veyahut da adama diyorsun bu Şii'dir, Alevidir, şudur budur. Ya kardeşim, Sünniymiş, Alevimiş mesele. Evvela Müslüman olsun, ondan sonra. E sen şimdi zaten peygambere inanmayan, peygambere inanmayan, hadislere inanmayan, ayete inanmayan adamın Sünnisi mi olur, Alevisi mi olur, Şiisi mi olur, Caferisi mi olur? Onun için Yahudi mi, Hristiyan mı diyorsun? Ya Yahudi, Hristiyan şu anda kabile kültürü gibi bir şey olmuş. Yani ırkçılık gibi bir şey olmuş. Din diye bir şey kalmamış ki ne? Adam ne Allah'a ne peygambere. E Müslümanlar da o hale gelmeye başladı şimdi. Mezhep yok, o yok, bu yok, sünnet yok, hadis yok. Kur'an'ı kafana göre takıl. E onun için şu anda kafir olmak an meselesi. Kafir olmak çok kolaylaştı. Bir de sebepleri arttı. Bir de insanları kafir edecek konuşmalar çoğaldı. Bu konuşmalar da internetler vasıtasıyla çok e, yayılıyor. Bir de herkesin parmağının ucunda. Şunu da bir dinleyin bakalım ne diyor. Bir de şuna bakalım derken bir anda aa doğru söylüyor dese kafir olabilir. Çünkü neden? E şimdi bak şimdi adam Ehl-i Beyt'i inkar ediyor. Hem de din adına. Biz bile dinledik bir zaman. Dedik ki ne anlatıyor acaba? Ayet hadis okuyor, ayet hadis okuyor Şia'nın aleyhine. Doğru. Oralar doğru gitti. Şimdi ne oldu? Sabır meşhur. Çuvalladı ama ne biçim çuvallama? Şimdi Ehl-i Beyt'i diye bir şey yoktu. Yahudilere benzetiyor. Yahudiler çıkartmış seyitlere. Böyle bir şey olabilir mi ya? Yani onun için Allah imanımıza zeval vermesin de iman nimetine şükrü terk etmek kafir ölmenin en büyük sebebidir. İmam Ebu Hanife'ye soruldu. İmanı son nefeste bizden aldıracak en tehlikeli günahlar nedir? Buyurdu. İman nimetine şükretmemek bir. Ve terkü havfil hatime, son nefeste imansız ölürüm diye korkmamak.
Onu da demiş oldum zaten. Arada hep onu anlattım. İkincisi de oymuş. Üç, ve zulmül ibad, kullara zulüm yapmak. Kimde diyor bu üç haslet varsa, bir adam Müslüman oldum diye Allah'a devamlı hamd etmiyorsa, iki, son nefeste imansız ölürüm diye endişe taşımıyorsa, üç, bir de insanlara zulüm ve eziyet yapıyorsa, bu adamın diyor dünyadan Müslüman çıkması hemen hemen olacak şey değil diyor. Kafir ölecek diyor. İllâ men edreketü saade. Ancak Allah ezeli ilminde bilir. Ona kimse müdahale edemez. Son nefeste en bozuk adama da iman nasip eder. Böyle müstesnalar vardır. Onları ben bilmem diyor. Çünkü Allah'ın ezeli ilmine vakıf değilim. Ama bu üç haslet kimde varsa Müslüman ölemez diyor. Allah cümlemizi bu üç belaya düşmekten muhafaza eylesin. Amin diyenlerinizi nar cehimden <clears throat> azad eylesin. Amin.